Hangisi Stephen King'in romanlarından uyarlanan sinema filmlerinden biri değildir? A. Yeşil Yol, B. Cinnet, C. Kuzuların Sessizliği. Bilir misiniz bu filmleri?
Yeşil Yol'u severim, izledim. Kuzuların Sessizliği de Anthony Hopkins oynuyordu sanırım.
Çok güzel.
Ama Cinnet'i izlemedim. Şimdi acaba soru hepsi e, film ve onun romanlarından mı uygulandığını soruyor. Onu kavrayamadım tam. Onu bir şey yapacağım. Yeşil Yol.
Yani bunların üçü de film de iki tanesi Stephen King'in, bir tanesi onun romanından uyarlanmış değil.
Acaba o. Hı hı. Yani King'in romanları genellikle böyle e, konuyla sanki çok bağlantılı olmadan daha hafif, daha normalmiş gibi görünüp sonradan bir böyle içinde <laughs> gerilim oluyor. Sanki Cinnet değilmiş gibi e, düşünüyorum ama aynı adlı romanından mı uyarlanmıştı acaba?
Bu arada yeni üçlemeye başladığımız için joker hakkınız var. İsterseniz kullanın.
Alışkanlık oldu. Birincisinde kullanıyorum. <laughs>
E nerede işe yarıyorsa orada kullanırsınız jokeri.
Ee, peki ben yine geleneğimi bozmayayım. Ee, Tufan Hocama danışmak istiyorum bu soruda.
Tamam, sevgili hocamıza hemen dönüyoruz. Yardım rica edelim.
Cinnet ya da e, The Shining, Jack Nicholson oynamıştı ve çok rahatsız edici bir filmdi. Ben B şıkkını eliyorum.
Teşekkürler hocam. Siz aslında B diyecekmiş gibi başladınız söze.
Ee, ben sanırım sorunun e, idrakini tam algılayamadım. Bir daha okuyayım. E, Cinnet bana da değilmiş gibi gelmişti ama e, tersten yaklaştım sanırım.
Tamam.
Bir karmaşa yaşıyorum şu an. Sinema filmlerinden biri değildir. Yeşil Yol ve Kuzuların Sessizliği. Hmm. Tamam. C. Kuzuların Sessizliği demek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.